Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün E T S iki oynuyoruz. Bugünkü aracımız Tourismo R D H on yedi. Oyuncuyuz bizim yaptığı otobüs. E, iki tane ses motoru var. Hatta şuradan not almıştım, onlara bakayım. E, kabin ışıkları yenilenmiş. İki tane ışık seçeneği var. E, biri sarı, yani böyle turuncu gibi, biri beyaz. Ben baktım. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ben turuncuyu seçtim. E, kapı sesleri eklenmiş. Kapı açılı kapanırken sesler ekleniyor. Gördüğünüz gibi bagajlar açılık. İçinde hatta bagajları da var. E, üçüncü kamera seçeneğinde F O V yeniden ayarlanmış. İki adet e, ses mevcutmuş. Ben birinciyi seçtim, ikinciyi seçmedim. Siz ikisini de deneyebilirsiniz. E, aynı zamanda aynada ve camlarda parlama varmış. Onunla, o gibi sorunlar da e, ortadan kalkmış. Evet, oyuncu bizim e, arkadaşların eline koluna sağlık. Aynı zamanda biz Güney Marmara'dayız. Güney Marmara Map'teyiz. Gördüğünüz gibi orijinal harita burada. Modu indirdikten sonra şöyle bir yer geliyor. E, yani böyle yapmışlar. Aslında şuraya bitişik olsaydı daha iyi olurdu. E, bir önceki serimizde nereden gelmiştik? Gebze'den Altınova'ya geldik. Altınova'dan Yalova'ya doğru gideceğiz. Bu ikinci serimiz. E, devamında zaten beraber getireceğiz. Orhan Gazi ve Gemlik diye. Böyle sesini bir duyalım. Böyle bir sesi var. İçine de bakalım sıfır kamerasından. Şöyle bir içine girelim. Gördüğünüz gibi yolcu seçenekleri var. İsterseniz yolcu ekleyebiliyorsunuz ve kaldırabiliyorsunuz. Televizyonlarda da oyuncuyuz bizim reklamını koymuşlar. Arka kapıdan da inebiliriz. E, panjur açılmıyor bu sefer. Çünkü o e, S C S Turkish moddu. Bu, e, oyuncuyuz bizim olduğu için bagajlar aynı zamanda. Öbür tarafa da bakalım. Yani şu yatak kısmı gözükmüyor. Orasını açılmıyor. Bagaj kısmı okey. Aracın içine geçelim. Bir de aracın içinden duyalım sesi. Evet, gördüğünüz gibi ekranda Neoplan yazısı da geliyor ve kayboluyor. Şöyle kapılarımızı kapatalım. Gördüğünüz gibi bagajları da kapatalım. Aynadan bagajları da kapattık, tamam. Şöyle geri geri çıkalım. Ondan sonra yolda giderken yine sohbetimize devam ederiz. Harita Güney Marmara Map'teyiz ee, ve bire bir ölçeklemeli. Pardon, bire üç ölçeklemeli.
Aracın aynı zamanda rotarder seçeneği var ve korna seçenekleri var. Hatta şöyle bakalım bir. Bu normal kornası. Şu da havalı kornası. Çok güzel bir havalı korna koymuşlar. Yani genelde kam-, otobüse gitmez ama yani değişiklik her zaman iyidir. Yeşil yanmışken zaman kaybetmeyelim. Evet, Yalova, İzmit. Zaten tabelada da yazıyor. Ee, Güney Marmara Map'i bir kişi yaptığından dolayı biraz uzun sürüyormuş. Ee, daha devamı da gelecekmiş. bire üç ölçeklemeli yapmış. O yüzden biraz da uzun sürüyor. Yani gerçeğine yakın. Ne yapıyoruz? Sağdan mı? Sağdan gidiyoruz aynen. Yani oyuncu da, ee, pardon, haritada, otobüste, e, oyuncumuz bize ait. Evet, yeşili bulmuşken kaçırmayalım. Altınova'yı bilmiyorum ama Yalova'nın otogarını birebir yapmışlar. Yani yolları falan, hatta köprüden dönüyorsunuz, sağa yukarı çıkıyorsunuz. Ben çalışırken öyleydi. Hala öyle mi bilmiyorum. Birebir yapmışlar gerçekten. Altınova'dan çıktık. Birazcık basalım şöyle. Saat on buçuk olmuş. Ee, ekranları yani otobüsün kendi içinden de gösteriyor. Aynı zamanda navigasyonu da var. Fiziği de var kendine ait. Yani çok böyle aşırı bir zıplama hoplama yok ama kendine ait bir fiziği var. Sağdan giderseniz İstanbul, yani köprüye, Osman Gazi Köprüsü'ne geri dönüyorsunuz. Biz düz gideceğiz. Çiftlikköy, Yalova, Bursa. Kamyoncu kardeş. Yani tankeri sollayamayacaksan niye çıktın? Bak yol da vermiyor. Eyvah. Birazcık mesafe bırakalım. Kamyon t- sıkıntılı birazcık. Evet. Eskihisar, Gebze, İstanbul. Yani feribot yolu. Sağdan giderseniz feribota biniyorsunuz. Eskihisar Topçular.
Işıklara bakmadık. Ee, vardığımızda olmadı. Işıklara da bakalım. Işıklara bakmadık. Gece nasıl duruyor diye. Ya bu kamyon başımıza bela oldu bizim. Kendini sağa atsa. Evet, İlo, Eskihisar, Gebze, İstanbul. Ya tabelaları da birebir yapmışlar gerçekten. Makas atacağım şimdi. O da olmayacak. Sağ tarafta taksiler var çünkü. Biraz basalım da şu rotarder sesini bir duyalım ya. Şşt. Ama dedim sağa çıkayım deme sakın. Dönecekmiş oradan. Ödümü koparttı var ya. Biraz basalım da rotarder sesini bir duyalım. Duyamadık. Evet, böyle bir rotarder sesimiz var. Çiftliköy'e geldik. Çiftlikköy, Yalova, Bursa. Yani o haritada oynarken kendinizi gerçekten, e, yolda hani İstanbul-Bursa arası gidiyormuşsunuz gibi hissedebiliyorsunuz. Yani inşallah İstanbul'dan, e, birleştirir. İstanbul'dan Bursa'ya böyle hani dört saat değil de, e, böyle yarım saat otuz dakikada falan gidebilirsiniz bu otobüste. E, çünkü yolları bire üç yapmış. E, gerçekten onu hissediyorsunuz gitmiş gibi. Daha önce de söylemiştim biliyorsunuz. E, her modu çekmiyorum. Önce benim beğenmem lazım ki kaliteli bir şey ortaya çıksın. Yoksa her modu çekersek, e, olmaz. Önce ben beğeneyim ki siz de beğenin. Gerçekten kaliteli olmuş. Buradan sağdan çıkacağız. E, ileride köprü var. Köprünün hemen sağından düz giderseniz Orhan Gazi'ye doğru. E, sağdan çıkarsak da Yalova Otogar'a, hatta Yalova'ya geldik.
Yalova geldik. Orada dört yol var. Ee, dönüşte köprü yapmışlar. Ee, daha biz oraya gelmeyeceğiz. Orhan Gazi'ye giderken falan gösteriyor. Orhan Gazi'ye gelmeden önce köprü vardı. Orada biz, e, şey yapıyorduk. Böyle çocuklar falan oluyordu. Fındık, hıyar falan satıyordu. Otobüste alıyorduk sol camdan. Bursa'ya kadar, e, atıştırıyorduk ön tarafta. O günler aklıma gelmişti. Sağ tarafta Mercedes'in galerisi var. Kendimizi biz şöyle sola atalım. Otogar Yalova'nın birazcık dışında. Gerçekte de orada benzinlik var mı bilmiyorum. Benzinlikten sonra hemen otogara gelmiş oluyoruz. Kamyonu solladıktan sonra biz kendimizi sağa atalım. Kırmış gerçi kamyon dedim. Çünkü oradan yukarı çıkacağız. Evet, Opet, Aygaz. Evet. Yalova Otogar. Kimse yok abi. Burada boşu boşuna kırmızı beklemeyelim. Ki zaten sarı yandı. Evet. Yalova Otogar'ı gerçekten birebir yapmışlar. Çok tercih edilmiyor çünkü genelde yol üzerinde indiriyorlar. Yalova Otogar'a da böylelikle oyunda da olsa girmiş olduk. Şöyle yanaşalım. Evet, şöyle duralım. <clears throat> Aracı bir istop ettirmeden önce kapıları bir açalım. Evet, bagajları da açalım. Bagajları da açtım. Yani gerçekten güzel olmuş. Otobüs de, ee, modda, harita modu da. Her ikisinin de indirme linkini açıklama bölümüne bırakacağım. Beğenseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.